Merhaba, hoş geldiniz. Bugün mutfakta saklı kalmış bir hazineyi, Türkiye'nin en iyi kahvaltı sırlarından birini, sıkmayı konuşacağız. Size şimdiden söyleyeyim, bu anlatıdan sonra kendinizi mutfakta bulabilirsiniz.
Peki nedir bu sır? Şöyle bir düşünün. Basit, doyurucu ama tadı damağınızda kalacak kadar da unutulmaz bir lezzet. İşte tam olarak bu, sıkmanın kendisi.
Sıkma, biliyor musunuz, sadece bir yemek değil, aslında başlı başına bir kültür. Hele Akdeniz'in incisi Mersin'de, oranın en sevilen, en bilinen kahvaltılıklarından biri. Bayağı nesiller boyu sofraları süsleyen bir gelenekten bahsediyoruz.
Peki tamam, lafı uzatmayalım. Bu kadar basit görünen bir yemeği bu kadar efsanevi yapan şey ne olabilir ki? Gelin hep beraber onu şöyle bir parçalarına ayıralım, sırrını birlikte çözelim.
Sıkma ismi nereden geliyor acaba, hiç düşündünüz mü? Aslında cevap tam olarak yapılışında gizli. O son karakteristik sıkma hareketi var ya, işte o. Ona hem adını veriyor hem de lezzetinin bütün sırrı orada saklı. Sıkmanın büyüsü aslında ne kadar sade olduğunda yatıyor. Her şey üç temel şeyin etrafında dönüyor. Birincisi, sacdan yeni inmiş, dumanı üstünde tüten o yumuşacık ekmek. İkincisi, içine dolan o tuzlu, taptaze peynirli ve soğanlı harç. Ve tabii ki son olarak bütün bu lezzetleri bir araya getiren o sıcacık, sıkıca sarılmış hali.
Peki bu muhteşem lezzeti kendi mutfağımıza nasıl getireceğiz? Artık sıkma nedir sorusunu geçip sıkma nasıl yapılır sorusuna geliyoruz. Hazırsanız sizi adım adım mükemmel sıkmaya götürecek rehberimiz başlıyor.
İşte sıkmayı yapmak için ihtiyacımız olan her şey. Gördüğünüz gibi öyle karmaşık şeyler değil. Çoğumuzun mutfağında zaten olan temel ve doğal lezzetler. Yani kaliteli bir un, taze bir lor peyniri ve mis gibi kokan bir tereyağı bu tarifin olmazsa olmazları. Mükemmel bir sıkmanın temeli tabii ki hamurudur. Üç basit adımımız var. Hepsi bu. Önce her şeyi bir güzel karıştırıyoruz. Sonra o meşhur kulak memesi yumuşaklığını yakalayana kadar sabırla yoğuruyoruz. Ve en son hamurun o sihrini göstermesi için ona şöyle bir 45 dakika dinlenme süresi veriyoruz. Kapağını örtüp unutun gitsin.
Ve işte geldik en hareketli, en eğlenceli kısma. Burayı adeta bir üretim bandı gibi düşün. Çok hızlı olmanız lazım. Hamuru aç, sıcak saca at, pişir, hemen tereyağını sür, iç harcı koy ve o son imzayı at, sıkıca sar. Bu adımların hızlı olması o kadar önemli ki nedenini de hemen şimdi göreceksiniz.
Şimdi buraya kadar her şey harika gitti, değil mi? Ama sizi uyarmam lazım. Tüm bu emeği bir anda çöpe atabilecek ya da tam tersi sıkmanızı mükemmelleştirecek tek bir hayati sır var.
Bir an durup düşünelim. Bu kadar basit bir tarifte insanı başarısızlığa uğratabilecek o tek kritik hata ne olabilir ki? Cevap sandığınızdan çok daha basit aslında. İşte tarifin bütün olayı bu. Püf noktası, hız. Ekmek sacdan alındığı an o dumanı üzerindeyken tereyağıyla buluşup sarılmalı. Bakın, birkaç dakika bile beklerseniz o yumuşacık esnek hamur anında sertleşir ve sardığınızda bir kraker gibi çatlar kırılır. Bütün emek o an boşa gider. Bu yüzden her şey elinizin altında hazır olmalı ve gerçekten seri hareket etmelisiniz. Harika, mükemmel sıkmayı başardık. Peki şimdi bu lezzetin keyfini en iyi nasıl çıkarırız? Gelin servis önerilerine geçelim ve bu deneyimi gerçekten zirveye taşıyalım. Sıkmanın iki tane ayrılmaz dostu vardır, bilir misiniz? Biri o sıcacık sıkmanın yanında sizi serinletecek bol köpüklü bir ayran, diğeri ise özellikle soğuk bir sabahta içinizi ısıtacak tavşan kanı demlenmiş bir bardak sıcacık çay. Hangisini seçerseniz seçin, her ikisi de bu deneyimi bambaşka bir seviyeye taşıyor. Hadi sıkma maceramızın kilit noktalarını şöyle bir aklımıza yazalım. 1. Adı o sıkma eyleminden geliyor. 2. Mersin'in ikonik bir kahvaltılığı. 3. Hamur yumuşacık ve dinlenmiş olacak. 4. En önemli sırrı neydi? Ekmek sıcakken hızlı çalışmak. Ve 5. Yanında ayran ya da çayla keyfini çıkarın. İşte bu kadar. Artık siz de bir sıkma ustasınız. Tebrikler.
Sıkmanın sırrını hep beraber çözdük. Ama bu sadece bir başlangıç, değil mi? Kim bilir kendi bölgemizde, belki kendi ailemizin mutfağında keşfedilmeyi bekleyen daha ne kadar çok lezzet, ne kadar çok hikaye var. Peki sizin bir sonraki mutfak maceranız ne olacak? Bence bunu düşünmeye değer.